Selam arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, dostlarım, arkadaşlarım, hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. E, mesajlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel mesajlar yazıyorsunuz. Ben de sizlere layık olmaya çalışıyorum. Sizler için araştırıyorum. E, sizlere en doğru bilgileri vermek için elimden geleni yapıyorum. Bunu sadece bir e, hobi olarak yapıyorum arkadaşlar. Çalışıyorum, yoğun bir şekilde çalışıyorum. Hep bahsettiğim gibi restorantımız var. Fırsat buldukça da size güzel bilgiler vermeye çalışıyorum. Sizden gelen istekler ve talepler üzerine harika bir e, gübre tarifi vereceğim bugün size. Bu gübre tarifinden sonra evinize başka bir gübre sokmayacağınızdan eminim. Kendi gübrenizi kendiniz yapacaksınız. Bu da çok güzel bir şeydir. Arkadaşlar her zaman yaratıcı, araştırıcı olun. Hiçbir zaman bir şeye bağlı kalmayın. E, yapılan bir yanlıştan bahsetmek istiyorum. E, örneğin e, çiçeğimizde herhangi bir e, sorun var. E, o sorunu gidermek için e, farklı kaynaklara başvuruluyor. Mesela ben bir şu an bir gübre tarifi vereceğim ve çok çok faydalı bir gübre. E, başka bir arkadaşımız da farklı bir gübre veriyor. Burada yapılan hata şu. Bir çiçekte birden fazla gübre denerseniz e, o çiçeğiniz e, gıda zehirlenmesine yakalanıp ölecektir arkadaşlar. Aşırı gıda zehirlenmesinden ve aşırı gübreden ölen, kuruyan, solan çok çiçekler var. Bana gelen sorulardan onu anlıyorum ben. Ee, çok fazla aşırı gübreleme yapmayın. Ben baştan beri savunduğum şu arkadaşlar. Çiçeklerinizin saksılarının içerisine muhakkak ezilmiş, soyulmuş bir diş sarımsak. Bütün saksılarınıza toprağına gömün diyorum arkadaşlar. Bu o kadar faydalı bir şey ki. Yani başka bir şeye hiç gerek kalmıyor. Ben devamlı o şekilde yapıyorum. Şu an size vereceğim gübre bütün çiçekler için geçerli. Menekşeler, orkideler, özellikle orkidelere e, bu gübrenin aşırı derecede faydası var. Ben geçen sene bir arkadaşımın e, çiçeğini e, bana getirmişti. E, boynunu bükmüş, solmuş ve ne yapabilirim diye düşünüyordu. Bu gübreyle beraber ben onun çiçeğini çok güzel bir şekilde canlandırmıştım. O yüzden ben bu gübreyi sizlerle paylaşmak istedim. E, bütün çiçeklerinize e, kullanabileceksiniz arkadaşlar. Tek bir gübreyle bütün çiçeklerinizi canlandıracaksınız. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Hem doğal hem ucuz hem de evde bulabileceğiniz malzemeler. Bakın yumurta kabuğu kullanacağım. Biliyorsunuz bunun aşırı faydaları var. Sebzelerde, çiçeklerde hep bahsediyorum. Gübrelerde kesinlikle yumurta kabuğu kullanmamız gerekiyor. Bir tane muz kabuğu, orta boy bir muzun kabuğu arkadaşlar. Bir e, çay bardağı kahve. Türk kahvesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, bir çay bardağı da ben su kullanacağım. Doğrayıcım yanımda. Ne şekilde yapılacağını size anlatacağım şimdi arkadaşlar. Bunu muhakkak yapın ve bütün çiçeklerinize uygulayın. Ne şekilde uygulayacağınızı da ben size bahsedeceğim. Önce muz kabuğumu ben tahtam hemen yanımda, doğrama tahtam hemen doğruyorum. Sapını çıkarıyorum ve önce robotumun içerisine muz kabuğunu atacağım arkadaşlar.
Çok daha rahat do- e, doğranması için ben birazcık küçülttüm. Şu şekilde robotumun içine atıyorum. Önce muz kabuğuyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu ayrıntıyı kaçırmayalım. Önce muz kabuğunu koyuyoruz doğrayıcımızın içerisine. Kapağını kapatıyoruz. Muz kabuğundan başlıyoruz. Sırayla diğer malzemelerimizi de ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet, muzumuz iyice parçalandı, küçüldü arkadaşlar. Şöyle ortaya toplayayım kenara yapışanlarını. Genelde kenarlarına yapışır. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Kahveyi ilave ediyoruz. Muzun üzerine hemen kahvemizi ilave ediyoruz. Yine biraz daha çekeceğiz. E, robotumuzu yine çalıştıracağız. İyice, iyice birbirine nüfuz etmesini, karışmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Yine kenarına yapışan kısımlarını ben şöyle kaşığımın yardımıyla ortaya topluyorum. Bakın çok güzel bir gübre olacak arkadaşlar. Çok çok memnun kalacaksınız eminim. Yine robotumuzu çalıştıracağız. Biraz da inceleyeceğiz. Arkadaşlar size bir püf noktası vereyim. E, bu tarz doğrayıcılarda e, bazı arkadaşlarımız diyor ki e, doğrarken e, sadece alt kısmı doğranıyor, üstte büyükler kalıyor. Onu e, o şekilde kalmaması için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir çalıştırıp duruyoruz, çalıştırıp duruyoruz. Hemen üsttekileri alta çekiyor. Bu ayrıntıyı da vereyim istedim arkadaşlar. Bu şekilde çalıştırıp bırakıyoruz. Üstte kalan büyük olan parçaları da alta çekiyor. Bu bütün e, sebzelerimiz için geçerli, doğrayacağımız bütün malzemeler için. Evet, sıra yumurta kabuklarına geldi arkadaşlar. Ben bunda e, malzemeleri size saydım. E, üç tane yumurtanın kabuğunu kullanıyorum arkadaşlar. Bir çay bardağı su, bir çay bardağı kahve, Türk kahvesi, bir tane muzun kabuğu arkadaşlar, üç tane de yumurtanın kabuğu. Onları da böyle içine atalım. Hepsini birbirine iyice doğrayıcımızda iyice karıştıracağız. Şöyle yumuşacık bir gübre elde edeceğiz arkadaşlar. Azıcık daha hemen çekiyoruz. Sonra suyumuzu da ilave edeceğiz. Bakın bu şekilde. Bakın alta çekmesi için çalıştırıp bırakıyorum arkadaşlar.
Yumurta kabukları tamamıyla dibe gidip onlar da parçalansın, parçalanması için bu şekilde. Robotlarınız farklı farklı olabilir ama inanın hepsi aynı şekilde çalışıyor. Böyle devamlı bastığınız zaman büyükler hep yukarıdadır. E, alttakiler incedir, üsttekiler kalındır arkadaşlar. Onu da e, bir püf noktası olarak söylemek istedim. Evet, sıra geldi suyumuza arkadaşlar. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz son olarak. Siz isterseniz evinizde çok çiçeğiniz varsa aynı gün biraz fazla miktarda, tam iki katı miktar olarak yaparsanız bütün malzemeleri iki katı, bütün çiçeklerinize bir sefer yapın. Ne zaman yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? dört ayda bir kere. dört ayda bir kere unutmayın arkadaşlar. Her ay gübreleme yok. En az dört ay geçmesi gerekiyor. dört ay. Bu gübre tam dört ay boyunca bir çiçeğe bir kaşığı yeterli. Nasıl kullanacağınızı da göstereceğim. Şimdi suyumuzu da içine aldık. Tekrar karıştırıyorum. Şöyle ipek gibi harika bir e, gübre yapıyoruz. Evet, şu anda gübremiz hazır arkadaşlar. Hemen bir kabın içerisine boşaltayım size göstermek için. Nasıl kullanılacağını da size anlatacağım. Şöyle bir cam kasemin içerisine boşaltayım. Bıçağımızı önce alalım. Müthiş bir gübremiz oldu arkadaşlar. Şöyle. Bir de bir ayrıntı daha vereyim arkadaşlar. Buna kahve koyduğumuz için e, kesinlikle e, sizin saksılarınıza bir böcek, bir sinek, bir sineklenme olmuyor arkadaşlar. Bunu antiparantez söyleyeyim. Çok böceklendi, e, çiçeklerimde sinek var, e, çok böceklendi diyen arkadaşlarımız var. Onlara farklı ilaç tarifleri verdim ama onlara ayrıntılı bir video yapacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok kıvamlı, çok güzel bir gübre elde ettik. Bakın.
Diyelim ki siz bunu fazla yaptınız, biraz arttı. Siz onu tekrar e, kullan, ne zaman kullanabilirsiniz? Benim tavsiyem bunu yapıp bir seferde kullanın. Eğer saklayacaksanız güneşe koyup kurutun. E, suyu tamamıyla gitsin. Ondan sonra tekrar yine o şekilde yine kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde gübremiz hazır. Bunu ne yapıyoruz? Çiçeğimizi alıyoruz arkadaşlar. E, benim çiçeğim çok sağlıklı. Bunun içinde bana çok soru geliyor. Bütün çiçeklerim öyle. Sadece e, alanım dar olduğu için bir çiçeğimi getirdim aşağıya. E, neden sizin çiçekleriniz nasıl bu kadar canlı diyen e, yüzlerce arkadaşım var, takipçim var. Onu da söyleyeyim. Ben kesinlikle böyle e, fazla gübreleme yapmıyorum. Sulamasına çok dikkat ediyorum. Bakıyorum böyle eğer kuruysa toprağı suluyorum. E, eğer değilse zaten sulamıyorum. Altındaki su e, birikmişse boşaltıyorum. Ve kesinlikle bakımı çok önemli. Bakımıyla alakalı bir video da hazırlayacağım size arkadaşlar. Çok istek var. Yapraklar nasıl temizlenir, nasıl yıkanır, e, o, onla, o konularda da size bilgi vereceğim. Sulaması çok çok önemli. Bu zaten size göz kırpar böyle. Bir yanınızdaysa böyle birkaç gün geçer, bir topla, toprağına bakarsınız kuru. Hemen su ihtiyacı vardır. Sularsınız yavaş yavaş. E, hiçbir sorun olmaz. Ben devamlı çiçeklerime bir diş sarımsağı esmer şekerle beraber ezip saksılarına koyuyorum. Bunu bir sefer koyacaksınız arkadaşlar. Bunu devamlı koymanıza gerek yok. Bir gübreleme dört ayda bir yapılması gerekiyor. Her ay gübreleme olmaz. Aşırı gübreleme yaparsanız çiçekleriniz ölür. Şimdi ben bakın tomurcukları görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel tomurcuklar var. Bakın şurada küçücük çiçeklerim açmış yine. Bayılıyorum, ben bunları seviyorum böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kaşığımız delikli. Bunu hemen bırakalım. Uygulamamız şu şekilde, çok basit arkadaşlar. Bir kaşık alıyorsunuz. Şöyle çiçeğinizin kök kısmına yakın bir yere şöyle koyuyorsunuz. Benim çiçeğimin çok ihtiyacı yok ama ben de koyayım arkadaşlar. Bir kaşık koydum değil mi? Bu kadar. Bunu suladıkça bu toprağına karışacak. Toprağını eşip de toprağın altına koymanıza gerek yok. Şöyle saksınızın üzerine koymanız, yani köküne yakın bir yere bir kaşık koydunuz. Sonra suyunuzu alıyorsunuz, onu suluyorsunuz arkadaşlar. Çok az, eğer sulamışsanız o gün e, çok fazla su vermeyin. Üzerine böyle azıcık bir su, ben çiçeğimi de sulayayım bu arada. Suladım arkadaşlar ve gübrem şu anda benim çiçeğime karıştı. Bütün çiçeklerinize bu, bunu uygulayın arkadaşlar. Bu çok önemli bir, çok güzel bir gübre. Bütün çiçekleriniz canlansın. Hiçbir çiçeğinizde sorun kalmasın arkadaşlar. Çok çok faydalı ve kahve olduğu için de sineklenme çiçeklerinizde kesinlikle olmayacak arkadaşlar. Bir böcek, bir sinek gelmez. Benim hiçbir çiçeğimde şu ana kadar böceklenme olmadı. E, olmamasının sebebi de şu. E, Aydınlık bir yere koyuyorum. E, kesinlikle çiçeklerimi havalandırıyorum. O konularda da bilgi vereceğim. E, camı açıp çok rüzgar olmadığı bir gün pencereyi açıp hafiften işte bulunduğu ortama göre de havalandırmak gerekiyor ama e, içinde koyduğum sarımsak kesinlikle hiçbir böcek ve sinek yaklaştırmıyor arkadaşlar. E, çiçeklerinizi biraz seveceksiniz, onlarla ilgileneceksiniz. Hiçbir şekilde çiçekleriniz ölmez, küsmez arkadaşlar. Bu gübreyle beraber evinizde ölmeye yakın, pörsümüş, açmayan, küsmüş ne kadar çiçeğiniz varsa hepsi hayat bulacak arkadaşlar. Size garanti veriyorum, bu gübreyi yapın, birer kaşık bütün çiçeklerinize koyun. Korkmayın, hiçbir zararı yok. Ama bir çiçeğinize de aşırı gübreleme yaptıysanız biraz bekleyin. En az bir ay geçtikten sonra bunu kullanın. Hani aynı gün üst üste de birkaç gübrelemede çiçeğinize gerçekten zarar verebilir arkadaşlar. Ben bu gübreleme e, gübreyi özellikle sizler için hazırladım. Buradaki bütün gübrelerin içerisinde Amerika'da kullanılan özellikle yumurta kabukları arkadaşlar. Ee, bizim restorana gelen bir beyefendi devamlı sabahları kahvaltıda bizde aşırı yumurta tüketildiği için bana bir kova getirdi. Ee, bana dedi yumurtanın kabuklarını lütfen bunun içine atar mısınız? Çöpe atmayın dedi. Tabii dedim, geçen yıl gelmişti. Bu yıl yine geliyor. Restoran açıldı. Ben yine ona yumurta kabuğu biriktiriyorum. Bütün bahçesindeki bitkilerine ve çiçeklerine koyuyormuş. Ben yumurta kabuğunun gübresini ondan öğrenmiştim. Açık söyleyeyim, geçen sene. Sordum, nerede kullanacaksınız? Siz bahçe yapıyor musunuz? Çiçekleriniz var mı evinizde diye sordu. Ben de evet, çok seviyorum. Bahçede yapıyorum evimin arkasında dedim. Yumurtaları çöpe atma. Bunları biriktir. Robottan geç. E, onun tarifini de vereceğim sadece yumurta gübresinin. Kısa geçeyim. Kullan ve hiçbir şekilde e, bir böceklenme, bir herhangi bir şey olmaz. Bir de aşırı derecede sebzeleriniz bol bol sebze verir, açar çiçekleriniz demişti. Ve ben onun üzerine yumurta kabuklarını devamlı biriktirip bahçemdeki saksılarımın üzerine onları robottan geçip un haline getirip bütün saksılarıma koyuyorum. Bütün bitkilerime koyuyorum. Bugün de bahçemin temizliğini yaptım. Ee, onun videosunu da hazırlıyorum. Orada e, domates ekeceğiz, maydanoz ekeceğiz, çilek ekeceğiz ve hepsini ayrı ayrı videolarını sizinle beraber çekeceğim. E, nelere dikkat ederek bunları dikeceğimizi de anlatacağım arkadaşlar. E, bu gübremi kesinlikle unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bütün mesajlarınıza dönüyorum, dönmeye çalışıyorum. Saat farkından dolayı geç dönüyor olabilirim, kusura bakmayın. E, Türkiye'de gündüz olduğu zaman bizde gece oluyor. Ben bazen bizim saatimizle geceleri cevaplandırıyorum. Siz bir gün sonra görüyorsunuz. O yüzden e, kusura bakmayın diyorum arkadaşlar. E, Bir de bütün mesajlarınızı okuyacağım bir video hazırlıyorum. Ee, bana gelen bütün mesajlar ve çok güzel sevgi mesajları alıyorum. Çok güzel dostluklar kuruyoruz bu arada. Herkes bulunduğu şehre beni davet, davet ediyor. Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bir gün muhakkak yolumuz başka bir şehre düşer ve oradaki arkadaşımızın gidip çayını içmek isterim. Kahvesini de içmek isterim. Allah'tan tek dileğim e, şu virüsün bir an önce ortadan kalkması.
Ve biz de memleketimize gidelim. Bu yıl Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar gelmeyi düşünüyorum. Yakınımda olan, Trabzon'da olan birkaç arkadaşımızla tanıştık. E, takipçilerimden onlarla da buluşmak istiyorum. Bir çay bahçesinde, bir açık alanda güzel bir organizasyon yapabiliriz. Hayatta gerçek olan en güzel şey dostluk, samimi e, insanlıktır arkadaşlar. Gerisi boş, bir tatlı dil, bir güler yüz, her zaman söylüyorum. Çok çok güzel dostluklar ediniyorum. Bir öğretmen arkadaşımla tanıştım yine takipçilerimizden. Onların isimlerini bir dahaki videomda hepsini tek tek söyleyeceğim. Çok güzel arkadaşlıklar oluşturuyoruz. Ee, Allah bozmasın diyorum. Ee, ben sizler için araştırıyorum. Ee, sizler için videoları hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, her zaman e, bana destek oluyorsunuz. Size de çok teşekkür ediyorum. Bir arkadaşımız sen çok yoruluyorsun, o kadar mesajlara cevap veriyorsun, hakkını helal et diye yazmış. Ee, siz de hakkınızı helal edin. Ben de, benim de hakkım varsa hepinize helal olsun arkadaşlar. Hepinize Amerika'dan sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.